YKS sonuçları açıklandı. Artık adaylar 25 Temmuz-2 Ağustos tarihleri arasında tercih yapacak. Başkent Üniversitesi bu kritik tercih sürecinde üniversite adaylarına yol göstermeye devam ediyor. Hedeflediği bölüme girmek isteyen adaylar ve aileleri fakültelere ayrılan sınıflarda öğretim üyelerinden bilgi almayı sürdürdü. Akran danışmanları yani öğrenciler de adaylara yardımcı oluyor. Başkent Üniversitesi'nde randevulu ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti de veriliyor. Profesör Doktor Mehmet Haberal da ilk günden itibaren tanıtım günlerini ziyaret ederek bilgi alıyor, süreci yakından takip ediyor.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, iyi günler, iyi günler, başarılar.
Haberal, öğrenci adayları ve velilerle sohbet etti.
Ne istiyor?
Günden beri şey olmak istiyor, doktor olmak istiyor.
Merhaba. Tabii tabii, aman hemen gelsin.
Evet, inşallah.
Yalnız şeyleri görsün. Şimdi önce bu laboratuvarları görsün, burayı görsün, gitsin, hastaneyi görsün, deney hayvanlarını görsün, her şeyi görsün. Ve bilsin ki bu kurumda öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı maksimal esas 1, 1, 1,5, 2.
1.2 hocam.
Evet.
Tamam mı? Çok şükür Allah'a dünyada böyle bir şey yok. Onun için öğrenmek mi istiyor? Buyur, buyur. Her şey burada.
Evet.
Hiçbir mazeret olmaz.
Gezdi zaten şey bilgi aldı gezdi.
Ha geldi dolaştı. Tamam, mesele yok.
İnşallah sonuçlar da olumlu olursa burada.
Mesele yok. Evet, işte gerçek hekim nasıl yetişiyor başkentte, işte bu. Tamam. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi hoş geldin şimdiden. Tamam. Oldu, tamam.
Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Derya Akaydın Aldemir de tıp fakültesini tercih edecek olan adaylara seslendi.
Fakültemiz bu yıl 21. dönem mezunlarını verdi Türkçe programda. İlk olarak da İngilizce programın ilk mezunlarını verdi. Şu anda 1400 civarı mezun hekimimiz var. Dünyanın dört bir yanında, ülkemizde değişik alanlarda hizmet veren. Fakültemizin altyapı ve olanakları açısından ben adaylara özellikle kampüs tarafına geldiklerinde ki 1 ve 2. sınıfta tıp fakültesinde burada eğitim alıyorlar. Bizim beceri laboratuvarlarımızı, anatomi laboratuvarımızı, diğer multidisiplin laboratuvarlarımızı gezmelerini, gezerek görmelerini, akran danışmanlığı almalarını mutlaka öneririm kendilerine. 3. sınıftan itibaren eğitimleri Bahçeli Evler yerleşkesinde devam ediyor. Bir öğretim üyesi başına 2 öğrenci oldukça dünya standartları üstünde bir rakam. Uygulama araştırma merkezlerimizde dahil olmak üzere 500'ün üzerinde öğretim üyemiz öğrencilerle ilgileniyor. Hastanemizde 4. sınıftan itibaren eğitim almaları, Çok sayıda ve farklı çeşitlilikte hasta görmeyi, hastalık ve hastayı yönetmeyi öğrenerek mezun oluyorlar.
Başkent Üniversitesi'nin kapıları tercih sürecinin sonuna kadar üniversite adaylarına açık olacak.